Ayhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi bir önceki videoda Rusya'nın Ukrayna işgalinin asıl hedefinin Türkiye olduğunu söylemiştin.
Evet.
Rusya bugün itibariyle Ukrayna'yı işgal etti. Resmen bombalamaya başladı. Bu iddianızın detayları nedir abi?
Şimdi e,
Yani nasıl delillendireceksin bu iddianı abi?
geçen videoda e, anlatmıştık. Ukrayna'nın işgalinin ana sebebi Türkiye'nin Ukrayna ile yaptığı işbirlikler. Bugün Türkiye askeri sanayide hamle yaparken Ukrayna'nın tecrübelerinden ciddi oranda faydalanmıştı. İHA'ların, SİHA'ların motorlarının geliştirilmesinde, bataryaların geliştirilmesinde ya da Altay tanklarının motorlarının geliştirilmesinde, helikopterlerin motorlarının geliştirilmesinde Türkiye Ukrayna ile ciddi ilişkiler, ticari ilişkiler kurmuştu. Geçen videoda söylemiştik, Amerika ile Rusya birlikte hareket ediyor. Türkiye'nin silah sanayinin gelişmesinden rahatsızlar diye. Şimdi bu bugün Rusya'nın barış gücü adı altında Ukrayna'yı işgal ettiğinde Amerika'nın geçen haftaki sert söylemlerinin olmadığını görüyorsunuz. Onun yerine bu hafta soft, işte şunu kınıyoruz, bunu kınıyoruz, bankalardaki işte hesap hareketlerini kısıtlıyoruz, vazgeçtik, borsayı kısıtlıyoruz gibi dünyayı oyalayıcı sözler. Ama geçen hafta çok sert müdahale edeceklerini söylüyorlardı. Bir taraftan Ukrayna'ya gaz verdiler, bir taraftan dünya devletlerine gaz verdiler. Herkes Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmeyeceğini, bir gözdağı verdiğini düşünürken bir anda Ukrayna'nın içerisindeki bölgeler bağımsızlıklarını ilan ettiler. Bağımsızlıklarını ilan eden bölgelere baktığınızda Ukrayna'nın Rusya ile arasındaki verimli topraklar, verimli bölgeler. Televizyonlarda programcıların çoğu burayı sanki o verimli toprakları Rusya almak istiyormuş gibi lanse ediyor. Ama işin aslına baktığınızda Rusya işgalini tamamlıyor. Dün dikkat ederseniz Türkiye Azerbaycan'da bir rol almıştı ve Azerbaycan topraklarını işgal eden Ermenistan'a karşı Azerbaycan'a destek vermişti. Tam Azerbaycan toprakları işgalden, Dağlık Karabağ bölgesi işgalden kurtulurken Rusya Azerbaycan'da bir sözleşme imzaladı. Yaptığı anlaşma ile birlikte barış gücü olarak Ermenistan'a yerleşti. Türkiye, Türkiye Cumhuriyetlerle bir anlaşma yaptı. Tam genişlemesini yapacaktı ki Kazakistan'da halk ayaklandı ve ayaklanma ile birlikte haklarını isterken bir anda Rusya barış gücü adı altında Kazakistan'a çöktü. Dünkü senaryoya baktığınızda film yine aynı. Rusya her tarafa barış gücü olarak çöküyor. Dünyaya kendisini barışı tahsis etmek için oradaymış gibi gösteriyor. Aslında tabloya genel baktığınızda hepsi Türkiye'nin hamlelerine karşı birer hamle olduğu açık ve net bir şekilde gözüküyor. Bu Türkiye'nin Rusya ile durdurulması. Diğer tarafta Dede Ağaç bölgesine geldiğinizde Herkes Amerika'nın Rusya'ya karşı Ukrayna'yı korumak için Dede Ağaç'a silah indirdiğini söylüyordu. Ama baktığınızda şu anda Amerika'nın Rusya'ya karşı bir müdahale etmeyi düşünmediğini açıkça görebiliyoruz.
Abi yine geçen videoda Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında bir, bir birliktelik, birlikte hareket etmelerinden bahsetmiştin. Bu iddia da bir şekilde kanıtlanmış oldu diyebilir miyiz?
Şimdi geçen videoda da bahsetmiştik. Amerika Suriye'de de Rusya ile birlikte hareket ediyor. Yani e, olası senaryoda Amerika Suriye'ye ilk girdiği zaman çok yüksek oranda bombardıman yapmıştı Suriye'yi ve dünya halkları buna tepki göstermişti. Türkiye ve muhalifler Suriye'de genişledikçe Amerika Suriye'de inisiyatif alamadı. Bunun yerine Esed rejimi adına Rusya inisiyatif aldı. Türkiye'nin ilerleyişini ve muhaliflerin ilerleyişini Rusya durdurdu. Türkiye'nin ilk yaptığı en büyük hata Rusya ile Suriye'de işbirliği yapmasaydı. Rusya Türkiye'yi Suriye'de barış gücü devriyeleri adı altında oyaladı. Aynı oyalamayı Azerbaycan'da da yaptı. Herkes masadayız söylemini ortaya atmış olsa da Türkiye'nin açılımlarını yaptığı her tarafı Rusya kesmeye çalıştı. Şimdi Suriye'ye baktığınızda P K K P Y D Suriye'de toplasan elli bin askeri var ya da yok. Zorla aldıkları buna dahil. Amerika'nın P Y D'ye verdiği silah üç yüz bin tır. Yani otuz bin ya da elli bin kişi olsa kişi başına altı tır düşüyor. P K K'nın asker sayısı otuz bin ile elli bin. Zorla aldıkları dahil. Amerika'nın verdiği silah üç yüz bin tır. üç yüz bin tır silah veren Amerika kişi başı P K K'ların bir kişiye altı tır silah düşüyor. Bu da mantıken imkansız bir şey. Amerika şu anda P K K'yı eğitiyor, ordusunu düzenli hale getiriyor, belediyeleri ve sosyal yönetimi görünür hale getirmeye çalışıyor. Yani P K K P Y D uluslararası bir statü kazandırmaya çalışıyor. Bir taraftan eğitiyor, bir taraftan da Rusya eğitiyor. Yani Amerika ile Rusya'nın ortak olduğunu buradan görebilirsiniz. Dün Ukrayna işgal edilirken Azerbaycan Başkanı Aliyev'i Rusya'da şampanya patlatırken gördük. Ge- bu gece Elbap Rusya'nın aydınlatma fişekleriyle aydınlatıldı. Bunların hepsi Türkiye'nin hareket etmemesi, yani Türkiye hareket ederse ona karşı yapılacak bir gözdağı. Aslında Suriye'yi çok iyi anlayabilmemiz için Ukrayna sürecine çok iyi bakmamız gerekiyor. Bir gece Ukrayna içerisindeki bir yapı bağımsızlığını ilan ediyor ve aynı gece barış gücü olarak Rusya geliyor. Yarın Suriye'de P K K P Y D ben kendi devletimi ilan ediyorum, özelliğimi ilan ediyorum dediği zaman Amerika ve Rusya barış gücü adı altında Türkiye'ye karşı P K K ve P Y D'yi koruyacak. Bu açık bir şekilde ortada. Gelen üç yüz bin tır silah ne olacak? Tekrar sevkiyata ihtiyaç duyulmadan Amerika'nın ve Rusya'nın getirdiği askerlere direkt teslim edilmiş olacak. Onun için Türkiye'nin bugünden tedbirlerini alması gerekiyor. Yani Dünkü oyalamalar bugün yutulmaması gerekiyor. Dünkü oyalamaların sonucu bugün Ukrayna'nın işgali.
Abi o zaman çok tehlikeli bir süreç bizi bekliyor diyebiliriz yani.
Şimdi sol tandansa baktığımız zaman hepsi mevcut hükümetten kurtulmak için Amerika ile ve Rusya ile işbirliği yapma konusunda hevesliler. Yani içeride bir kargaşa çıksın ve dışarıdan bir müdahale ortamı oluşsun. Ama şunu bilmeleri gerekiyor. İçeride oluşacak bir müdahale çadır kentlerde sadece AK Partileri ya da hükümet yanlarını yatırmayacak. Herkes yatıracak. Ülke işgal edildiği zaman domatesin fiyatının pahalılığı, biberin fiyatının pahalılığı, doğalgazın fiyatının pahalılığı düşünmeyecek. Bugün Türkiye'de doğalgazın fiyatının pahalılığını ya da elektriğin fiyatının pahalılığını konuşuyorsunuz. Ama Suriye'de bunu konuşmanıza gerek yok. Çünkü doğalgaz da yok, elektrik de yok. Ülke işgal edilmiş durumda. Yarın bir gün Türkiye'nin aynı pozisyona düşmemesi için o yolların önü kapatılması gerekiyor. Türkiye, Suriye'de yarım kalmış operasyonları var. Yarım bırakılmış operasyonları var. Bugün Türkiye Kandil'i bombalıyor ama P K K P Y D Suriye tarafında düzenli ordu konumuna getiriyor. Dün geceki Ukrayna'nın bağımsızlığı olayı yarın Türkiye'nin başına gelecek olayların da birer göstergesi.